Basın mensuplarımız adına plaketini almak üzere şehrimiz sanat ve edebiyat faaliyetlerine yaptıkları katkıdan dolayı Kahramanmaraş'ta Bugün Gazetesi adına Faruk Aktömür Beyefendi'yi ve plaket takdimi için Mester Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ali Avgın'ı sahneye davet ediyorum.
Mester ve Mado ailesine bu plaketi bize takdim etmekten dolayı çok teşekkür ederim. Ne mutlu bunları tanıtmamız için.
Kahramanmaraş'ta Bugün Gazetesi e, Mester Edebiyat Sanat Derneğimizin Salkım Söğüt ismiyle aylık çıkan bir edebiyat sanat derne-, e, dergisi vardır. Bu dergiyi sağ olsunlar her ay gazetenin orta dört sayfasını Mester'e, Salkım Söğüt dergisine ayırarak edebiyatımıza büyük katkı sağladılar. Bu vesileyle ben basınımızın, e, sesimizi dünyaya duyuran değerli basın mensuplarımıza da çok teşekkür ediyor. Ve Kahramanmaraş'ta Bugün Gazetesi temsilcisi Faruk abiye de bu ödülü vermekten mutluluk duyuyoruz.
Şimdi açış konuşmasını yapmak üzere Kahramanmaraş Edebiyat Sanat Derneği Mester Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ali Avgın'ı kürsüye davet ediyorum.
Bugün medeniyetimizin en zarif ifadesi olan edebiyatı yaşatma ve yeni kalemleri keşfetme yolunda attığımız adımlardan birinin meyvelerini toplamak üzere buradayız. Ana sponsorumuz MADO'nun değerli destekleriyle bu yıl ikincisini düzenlediğimiz Mester, Mado, Ülke Geneli ikinci hikaye yazma yarışmasını başarıyla tamamlamanın <clears throat> gururunu ve mutluluğunu yaşıyoruz. Türkiye'nin dört bir yanından bizlere ulaşan iki yüz yetmiş beş eser, Türk edebiyatının geleceğine olan sarsılmaz inancımızı bir kat daha tazeledi. <clears throat> Her biri yazarının ruhundan damıtılmış, hayal dünyasından süzülerek bizlere ulaşmış birer inci tanesiydi. Bu yoğun ve anlamlı katılım, üstlendiğimiz sorumluluğun ne kadar büyük ve değerli olduğunu bizlere yeniden hatırlattı. Unutmayalım ki bu tür yarışmaların kaybedeni olmaz. Kazanan daima Türk Edebiyatı ve bizim güzel Türkçemizdir.
Yarışmalar yazarlık yolunda ilk adımlarını atanlara cesaret verir. Kalemlerini güçlendirir, onların daha büyük eserler ortaya koymalarına vesile olur. Tabii bu eserleri ortaya koyabilmeleri için onlara maddi ve manevi olarak fırsat ve ortam hazırlayan kurum ve kuruluşların bulunması gerekir.
Türk Edebiyatı'nda gerek dergi ve gazetelerin, gerek özel sektörlerin, gerekse sivil toplum kuruluşlarıyla resmi kurumların sanatsal türlerde düzenledikleri yarışmalar, Cumhuriyet'in ilk yıllarından günümüze kadar pek çok sanatçının keşfedilmesine ve adlarının Türk Edebiyatı'nda duyurulmasına vesile olmuştur. Geçmişten günümüze şöyle bir göz attığımızda Cahit Sıtkı Tarancı, Atilla İlhan, Fazıl Hüsnü Dağlarca, Haydar Ergülen, Behçet Necatigil gibi şairler, Tarık Buğra, Orhan Kemal, Rasim Özdenören, Latife Tekin, Selim İleri, Firuzan gibi hikaye ve roman yazarları katıldıkları yarışmalarda layık görüldükleri ödüllerle edebiyat ve basın dünyasına kapılarını açmışlardır. İnşallah gerek dereceye giren, gerekse yarışmaya katılan ve eserleri kitapta toplanacak olan yazarlarımız için bu yarışma özgüvenlerinin gelişmesine ve edebiyat dünyasında tanınmalarına vesile olur.
Kahramanmaraş bir edebiyat şehridir. Bir de biz de MADU olarak bu sanata ve edebiyata destek olmaktan gurur duyuyoruz. Yarışmada ödül alan tüm yarışmacı arkadaşlara tebrik ediyorum.
Kahramanmaraş'ın önemli özelliklerini öne çıkartıyoruz. Bunlardan bir tanesi edebiyatın başkenti. Ama başka öncelikleri de var Kahramanmaraş'ın. Mesela Kahramanmaraş aynı zamanda istiklalin başkenti. Kurtuluş Savaşı'nı başlatan bir bölge. Edebiyatın da başkenti.